Arkadaşlar, ben M L P Pinkie Pie kanalından Pumpkin Cake. Biz eskiden, yani birkaç hafta oldu, bir oyuncak aldık. Bir, yani bir oyuncak seti. Bunun içinden üç pony çıktı. Şimdi o üç pony'yi tanıtmak istiyorum. Evet arkadaşlar. İlk açtığım pony'i hatırlamıyorum ama sanırım ilk önce ilk şuradan başlıyor. Boing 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 boing. Pinkie Pie yok. Ama aslında sim değil, simli kullanıyor. Bu da arkadaşlar. Simsiz Pinkie Pie nerede? Arkadaşlar biraz şurada. O da simsiz, simli ve simsiz. İkisi de aslında simli değil. Şunlar diğer mini ponilerini de şuraya. Evet. Şimdi sıkıntı gidelim bakalım küçük yaramaz. Evet. İkinci olarak bu bende vardı. En çok olan pony. Twilight. Simli. Şu şöyle bir eski normal Twilight'ım da vardı. Hatta bunun çıktığı seti hatırlarsınız. Videomu sildiğim için belki hatırlamazsınız da. İşte iki tane Twilight. Ve en son bende hiç olmayan pony'den başlıyorum. Rainbow Dash. Benim hiç Rainbow Dash'im yoktu arkadaşlar. Yani büyük Rainbow Dash vardı ama o kayboldu. Mini. Mini figure, mini figure, mini figure. Evet arkadaşlar. İşte hepsi bunlar. Bir dakika diyelim. İşte böyle. Hepsini çıkartıyoruz. Hepsini de sesini açalım. Evet arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ponilerimiz bunlar. Herkese görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yakın abone, videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. <laughs>